Evet arkadaşlar merhaba. Yeni villamızdan. Öncelikle mutfağı bir tanıtalım. Mutfak, ankastre mutfak, son sistem. Dikkat etseniz kulp yok, kulpsuz. Ankastre mesela buraya gelecek, gizli. İç bölmede yani gözükmeyecek. Kapaklar high glass. Bir çekmece var içeriden. Şunları da çekelim. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kapılar özel tasarım. Lake boya sürgülü. Şöyle bir diğer taraftan çekeyim. Çok net gözükmüyor gibi. Ama şurada şöyle bir kulbu var. Üçgen. Bu tarafta ışık daha iyi sanırım. Buyurun üst kata çıkalım. Bu arada süpürgelikleri 8 santim. Bunlar hazır süpürgelik değil arkadaşlar. Yani hazır süpürgelikler biraz daha küçük oluyor. Özel yapım. Yine bunlarda da lake boya var. Şöyle bir dışarıya göstereyim. Kuşadası'na daha önce gelmişler için şurası Adakule. Şöyle bir yeşillik karşılıyor sağ tarafta. Sol tarafta da deniz var. Güneşten belki göremiyor olabilirsiniz. Şöyle güneşi kapatırsak gözüküyor mu? Evet. Şöyle biraz daha net galiba. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim.
Şu şekilde. Sürgülü kapımız ve süpürgeliklerimiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni tadilat ve marangoz işlerimizde buluşmak dileğiyle.